Niye ondan bekliyorsun ki zaten? Alt tarafı kahve daveti. Sen et. Arayıp çağırsam mı?
Israr etseydim keşke. Gerçi Pelin bu. Böyle bir şey istese kendisi söylerdi. O da benden bekliyor tabii.
Ay dayanamadı geldi. İyiyim böyle. Ya saçmalama böyle bekliyormuş gibi. Aman. Neyse işte iyi böyle.
Çiçekler sizin için.
Sağ ol. Seni aşağıda bekliyorum. Şair ruhlu sevgilim benim.
Daha gelmemiş. Bu nereden çıktı şimdi ya?
Gece daha güzel sanki. Sinan benden uzak durmanızı söyledi değil mi?
Sessizce burada oturabilir miyim?
Geçmişteki en ufak bir hatayı bile maalesef bir türlü unutmuyor.
Evet. Var öyle bir durum.
Sadece burada oturmayı değil, Sinan'dan bahsetmeyi de seviyorsunuz bence.
Beyefendi, hanımefendi aşağıda.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
Burada böyle yalnız oturduğunuza göre demek ki işler sizin için pek istediğiniz gibi gitmiyor.
Yo. Gayet iyi. Bence siz kalksanız iyi olacak. Birazdan Sinan gelecek çünkü.
Çoktan uyumuştur. Geleceğini hiç sanmıyorum.
Ne demek şimdi bu?
Yani ondan dolayı çekiniyorsanız...
Pelin.
Sinan?
Ne yapıyorsun sen burada?
Ne yapayım, seni bekliyorum.
Pelin, sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bu herifle beni burada nasıl bekliyorsun?
Ben seninle niye dalga geçeyim? Sen bana çiçek gönderdin ya, not yazmışsın.
Ben çiçek falan göndermedim.
Tamam, sakin ol. Çiçeği ben gönderdim.
Ne yaptın, ne yaptın?
Duymuyor musun? Çiçeği ben gönderdim diyorum. Yani senden izin mi almam gerekiyordu?
Kerem, şansını zorlama istersen.
Ya ne olur ki alt tarafı bir kadına bir çiçek gönderdim. Yani seni ne ilgilendirir ki?
Ulan sen benim... Sen Pelin'e nasıl çiçek gönderirsin?
Hop. Orada dur. Bak kendi ağzınla Pelin dedin. Demek ki aranızda bir şey yok. Ben de öyle sandım ve yolladım.
Bana bak Kerem. Seni son kez uyarıyorum. Uzak duracaksın bu kızdan.
Yarışmadan bir gün önce bu kadar kötü bir gece geçirip uykusuz kalmanı hiç istemezdim. Gerçekten. Hiç.
Hala biz neyiz sorusuna verecek cevabı yok adamın.
Pelin. Pelin lütfen bekler misin? Pelin.
Madem ben Pelin'im, madem aramızda bir şey yok, o zaman sen neyin kavgasını vereceksin? O çiçekleri sen yolladın sandım diye benden mi hesap soracaksın?
Hayır bak.
Ha, kusura bakma. Yani ne olduğumuza karar veremeyen bir adama ben artık bir şey anlatmaktan yoruldum.
Pelin bak. Biraz susup eğer beni dinlersen...
Susmayacağım. Susmayacağım. İçimde ne varsa dökeceğim. Bak Tankut Sinan Yılmaz. Sen hala geçmişe takılıp kalmış yaşıyorsun. Hala kendine itiraf edemediğin şeyler var. Ben bıktım artık. Ben sıkıldım. Artık bir karar ver. Bugün de mi yaşamak istiyorsun, geçmişte mi? Karar ver, öyle çık karşıma.
Pelin. Kapıyı açar mısın? Konuşacağız.
Sinan gider misin?
Pelin hiçbir yere gitmiyorum. Şu kapıyı açar mısın dedim.
Ben söyleyeceğimi söyledim. Ya yeni bir şey söylersin ya da gidersin.
Pelin! Aç şu kapıyı. Aç yoksa...
Yoksa ne? Yoksa ne, kapıyı mı kırarsın ha?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.